Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valkyrio oyunundan bahsedeceğim. Valkyrio N F T oyunlarından bir tanesi, Play to Earn dediğimiz oyna kazan oyun sistemlerinden bir tanesi. Bu oyunda aynı diğer oyunlar gibi oynayarak oyunda kripto para elde edebiliyorsunuz ve N F T'ler elde edebiliyorsunuz. Öncelikle biraz projeden bahsedeceğim. Bu proje inceleme videosu olmadığı için doğrudan oyuna geçmek istiyorum ama genel anlamda proje nedir? Biraz onları göstermek istiyorum. Şimdi burada Valkyrio'nun sitesi var. Sitesine biraz bakalım. Gördüğünüz gibi burada dört tane savaşçı var. En güçlü savaşçı olarak bunu göstermişler. Aynı şekilde dört farklı savaşçı türü bulunuyor işte. Her neyse, burada yetenekleri vesaire onlardan bahsediyor. Şimdi oyunun temel bilgileri. Karakterleriniz var. Gördüğünüz gibi dört karakter çağırıyorsunuz. Bu karakterlerle düello yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz vesaire. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bu karakterleri donatabileceğiz. İşte level atlıyoruz, başkalarıyla değişebiliyoruz vesaire. Yani satıp başka karakterler alabileceğiz. Aynı Axie Infinity'deki Pokemon'larınızı bir nevi satıp başka Pokemon'lar alabiliyorsunuz. Burada da geliştirdiğiniz gladyatörleri vesaire satabileceksiniz. Canavarlarla savaş dediği oyunda göstereceğim. Burada işte gücünüze göre canavarlar seçip savaşıyorsunuz. Bu diğer mod, tanrılarla mücadele modu ise henüz gelmemiş. Şimdi burada temel bilmeniz gereken kısımlara da değinmek istiyorum. İlk olarak savaşlar B N B ile yapılıyor. Transfer ücreti ödemeniz gerekiyor. Mesela bir savaşa girerken yirmi sent transfer ücreti ödemeniz gerekebiliyor sürekli. Ama savaşı kazandığınızda da çok güzel kazançlar elde ediyorsunuz. Şimdi burada Valkyrio'nun belgeleri var, işte nasıl bir şey olduğu vesaire. Oyunlardan oynayarak kazanacaksınız. İşte N F T'lerden kazanacaksınız. Yine oyunun kendi market yeri olacak ve orada gladyatörleri vesaire satabileceksiniz. Coin ön satışı gerçekleşmişti. yüz milyon adetti coin bulunuyor ve fiyatı gerçekten bence çok düşük. Yani bir N F T oyunu olup da bu kadar düşük fiyata sahip coin çok azdır. Biz sıfır nokta yirmi beşlerden girdik. Daha sonra sıfır nokta beşlerden tekrar girmiştim. Şu anda fiyatı sıfır nokta sıfır yedi ve bu supply'a göre gerçekten düşük olduğunu düşünüyorum ama oyun kazançlı olduğu için çok fazla valk coin kazanarak satış baskısı oluşturabilir başlangıçta. O yüzden tabii ki de coin'i almak olarak düşünürseniz riskli olabilir. Şimdi oyunun kazancına geçmeden önce eksik bir şey var mı onu bakayım. Burada stratejik ortaklar vesaire görebilirsiniz. Onlara bakarsınız. Geçiyorum. Bu belgede işte toplam ne kadar coin satıldığını, airdrop'u vesaire gösterdim. Bunları da geçiyorum. Burada ek olarak karakter yıldızları var. Karakter yıldızları birden altıya kadar ve rastgele olarak geliyor. Yani yüzde elli üç oranda işte sanırım karakter bir yıldız çıkıyor. yüzde yirmi sekiz oranla iki, yüzde dokuz oranla üç, dört, beş, altı yıldız diye gidiyor. Şimdi ben yaptığım hatayı söyleyeceğim. Daha doğrusu hata değil de bu oyunu oynamak isteyen için hata değil. Profile geliyorum. Gördüğünüz gibi az önce böyle bir tweet attım. Bir oyun, N F T oyunu denerken beş yüz dolar ödemişim diye. Gerçekten oyuna girdim. Burada karakter oluşturmaya bastım. Gördüğünüz gibi empty slot var.
Burada karakter oluşturmak istediğinizde buradaki yeşil tuşa basıyorsunuz. Summon tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi üç bin adet valk ödüyorsunuz. Ben buraya dikkat etmedim. Rastgele geldim, iki tane karakter aldım. Benim buradaki en büyük şansım iki karakterin biri bir yıldız çıkmışken diğeri dört yıldız çıkması. dört yıldızın çıkma olasılığı gerçekten çok düşük. Gördüğünüz gibi yüzde altı oranında çıkıyor ve yüzde on beş güce sahip. Benim şansım burada dört yıldızlı bir karakterin çıkması oldu. Yani ben burada fiyatlara bakmadığım için istemeden bir karakter, toplam iki karaktere altı bin valk ödedim. Gerçekten çok yüksek bir para ödedim anlamadan. Ama bu vesileyle oyunu öğrenmiş oldum. İşte her işte hayır vardır, boşa dememişler. İyi yanı da dört yıldızlı karakterin olması. Bu yüzden güçlü bir karakterle oyuna başlamış oldum. Şimdi gördüğünüz gibi oyuna game nokta play valkyrio'dan giriyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı B S C ile birlikte buraya bağlıyorsunuz. Daha sonra burada karakter oluşturmanız gerekiyor oyuna başlamak için. Bir karaktere de üç bin valk veriyorsunuz. Burada o şekilde yazıyor. Valk'ları da burada PancakeSwap üzerinden zaten alabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman gene PancakeSwap'a yönlendiriyor sizi. Cüzdanınızı B S C ile birlikte PancakeSwap'a bağlayarak kolaylıkla Valkyrie Coin'i alabilirsiniz. Valkyrie Coin'i aldıktan sonra buraya basıyorsunuz ve oradaki oranlar doğrultusunda size bir karakter veriyor. Şimdi bana iki karakter verdi. Birinci karakter çok güçlü olduğu için bunu oynayacağım. Burada C P restore diyor canımız üst tarafta. Bu aslında can değil, yani enerji olarak bakabilirsiniz. Enerji burada bu kadar sürede yenileniyor. Tüm enerjinizi ise üç buçuk saatte yenileyeceğimiz yazıyor. iki dakikada bir de bir enerji yenilediği yazıyor. Şimdi burada ortalama kazançlara geleyim. Mesela siz burada dört hero aldınız. dört karakterle savaşları yaparsanız dört karakterin tüm savaşları kırk sekiz adet ediyor. Yani buradaki tüm gün enerjinizi tam kapasite kullanırsanız dört karakterle yaklaşık kırk sekiz savaş yapabiliyormuşsunuz sanırım. Yani bu kırk sekiz savaşın otuz beşini de kazansanız mesela kırk sekiz savaştan otuz beşini kazansanız yani size kazandıracağı para doksan beş dolar civarı bir para ediyor. Yani verdiğiniz parayı birkaç günde amorti edebiliyorsunuz ama amortiye takılmayın çünkü coin'in fiyatı düşebilir, çıkabilir, çok daha hızlı kazançlar veya zararlar elde edebilirsiniz. Burada kazanç tablosunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi karakterinizin leveli bir ve bir günde on iki savaş yapabiliyorsunuz. Her kazandığınız savaş için size üç dolar veriyor. Yani bir karakterle otuz yedi dolar kazanabiliyorsunuz. Eğer karakterinizin leveli on bir ise kazancınız kırk dokuz dolara çıkıyor. Karakterinizin leveli kırk bir ise kazancınız seksen beş dolara çıkıyor. Bu ortalama hesaplama tablo diyebiliriz. Özetle bu tablo sadece yani şu anki fiyatlar üzerinden kazancınızı hesapladığınız bir tablo şeklinde. Bu kazançlar her türlü değişecektir. Şimdi tekrar sıfırdan başlangıçtan oyuna başlıyorum. Buradan slot oluştur kısmından karakter alabiliyorsunuz. Mesela üç bin valk coin vererek karakter alıyorsunuz. Size rastgele yıldızları değişik oranlarda karakterler geliyor.
Bu yıldızların oranı da gördüğünüz gibi yüzde elli üç ihtimalle bir yıldızlı karakter geliyor. Bunların gelme ihtimali çok düşük. Yani yanlışlıkla aldım, istemeden acaba onun şansına mı yüzde altı geldi bilmiyorum. Ama bu vesileyle oyuna başlamış olduk. Karakteri aldıktan sonra şu anda oyun daha ön satışı falan yeni yapıldı. Gelişme aşamasında. O yüzden pek bir şey gösteremeyeceğim. Gördüğünüz gibi seksen beş adet valk kazanmışım. Bunu nasıl kazandığımı gösterebilirim. Burada karakteri seçe basıyorum. Gördüğünüz gibi güçleri geldi. Güçlü, zayıf, çok zayıf şeklinde karakterler var. Bunların büyük ihtimal kazançlarının güç oranına göre falan kazanç kazandığınız para değişkenlik gösterebiliyordur. Mesela şu anda bir Valkyrie sıfır nokta sıfır yedi cent civarı olması lazım. Bakayım. Evet, sıfır nokta sıfır yedi cent. Şimdi buradan Medusa ile savaş yapalım. yüz otuz dokuz C P'miz var. Bizim G P'miz daha fazla. Buradan fight'a giriyorum. Evet, şu an fight'a bastık. Bizden sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş B N B istiyor. Bu da bir dolarlık ücrete tekabül ediyor. Çünkü ben gaz ücretlerini arttırmıştım transferler hızlı gerçekleşsin diye. Bu yüzden bir dolar ücret ödüyor. Burada onaylaya basıyorum. Evet, şu an savaş başladı. O dövüşüyor şu anda. seksen beş adet coin'imiz var. Bakalım ne kadar artacak. yüz kırkta C P'miz var. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi savaşı biz kazandık. kırk yedi coin kazandık. on dörtte X P kazandık. Savaşı kaybettiğinizde kaybetmiş olduğunuz fee gidiyor. Kaybınız o oluyor. Kazandığınızda ise coin kazanıyorsunuz. Savaşları kazanmanız gerekiyor. Her savaşta da mana harcıyorsunuz. Şu anda kırk yedi adet valk kazanmışız. Yani üç nokta yirmi dokuz dolar kazanmışım. Ben bir dolar komisyona verdim. Transfer ücretine siz onu düşürebilirsiniz. Atıyorum yirmi sent, elli sent verdiniz. Karşılığında savaş kazanırsanız üç dolar civarı bir kazanç elde ediyorsunuz. Şu anda karakterim de level üçe ulaşmış oldu. Manam var. Bir de güçlü bir karakterle dövüşmek istiyorum. Bunların hepsi güçsüz. Very weak yazıyor. Şimdi tekrar girelim bakalım karakterler değişecek mi? Değişmedi. Burada strong var. Bizden güçlü olduğu için bununla dövüşmüyorum. Gene güçsüz olanlardan bir tane seçiyorum. Bu sefer aslanı seçiyorum. Savaşa başladım. Arkadaşlar oyunda bir donma olduğu için tekrar sayfayı yeniledim ve başka bir karakterle tekrar dövüşmeye başlatacağım. Şimdi burada G P'si bizden düşük olanlardan seçmeye çalışacağım. Gene aslanı seçiyorum. seksen bir C P'miz var. Gene transfer ücreti ödememiz gerekiyor. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş B N B'yi ödüyoruz. Maalesef bu seferki savaşı kaybettik ve komisyon gitti. Yani ödemiş olduğumuz ücret gitti ve herhangi bir coin kazanamadık. Bu savaşta zararımız komisyon ücreti oldu diyebilirim. Gücü bizden azdı. Neden kaybettiğimizi bilmiyorum. Oyunda canlar yok. Sadece C P var. Sanırım bu C P'nin oranına göre de değişmekte. Şimdi bir level karakterimizle bir de dövüşelim. Şu anda karakterimizin C P'si full. Bunu seçiyoruz. Burada bizden düşük olanlarda mesela bu en sondaki karakteri seçiyorum. Komisyon ücretimizi ödüyoruz. Bu savaşı da kaybettik. Bizden güçsüz oldukları halde kaybedebiliyoruz. Bu yüzden En güçsüz karakterlerle tekrar savaş başlatıyorum. Kaybetme riskini göze alamıyorsanız en zayıf karakterlerle savaşabilirsiniz. Yani kendi denginiz veya daha üst seviyedeki karakterlerle savaşmak zorunda değilsiniz. Evet, bu sefer kazandık ve kırk yedi adet valk coin kazandık. X kazandı karakterimiz aynı zamanda. Şimdi bir tane daha savaş başlatıyorum. Tekrar kazandık. Gene kırk altı adet valk kazandık. Bugün beş tane savaş kazandık ve iki yüz yirmi adet, adet valk kazanmışız. Bu da sıfır nokta sıfır yedi centten on beş dolar. Yani şurada dört tuşa basarak on beş dolar para kazandım ben. Ve karakterim dört yıldız olduğu için büyük ihtimal market açıldığında çok iyi paralara satabileceğimi düşünüyorum. Çünkü dört yıldızlı karakterlerin gelme oranı burada da gördüğünüz gibi yüzde altı ihtimalle gelebiliyor. Bu şekilde dört karakter yaparsanız hepsiyle ayrı ayrı daha fazla savaş yapabilirsiniz. Hepsinin manası bitene kadar savaşlar yapabiliyorsunuz. dört karakterle de savaş sayınızı arttırarak kazancınızı da arttırabilirsiniz. Yani ben burada bir dört savaş daha kazansam kazancım otuz dolar, bir on savaş daha kazansam, kırk savaş kazansam vesaire kazancım üç yüz dolara kadar çıkabiliyor. Oyun yeni olduğu için kazançlı olabilir. İlerleyen zamanlarda sadece güçlü karakterlerle daha fazla kazanabileceğiniz bir oyun haline geleceğini düşünüyorum. Eğer oyunu oynamak isteyen, yani ben kazanç düşünmüyorum, zevkine de olsa oynamak istiyorum diyenler varsa bir karakter almak için üç bin adet valk coin alabilirler. Gördüğünüz gibi fiyat çok değişken. Şu anda üç bin yüz seksen dokuza çıkmış. iki bin yedi yüzde üç bin yüz seksen dokuz olmuş. Bu büyük ihtimal Valk'ın o anki fiyatıyla alakalı diyebiliriz. Ek olarak buradaki kazancımızı bu fiyata dahil etmiş. Onu da neden ettiğini bilmiyorum ama gördüğünüz gibi buradaki kazancı da bu fiyata dahil ediyor. Oyun bu şekilde. İlerleyen zamanlarda bu karakterleri giydirebildiğimizde vesaire çok zevkli bir oyun olacağını düşünüyorum. Burada zaten kaç saatte bir dövüş yapabileceğiniz vesaire yazıyor. Maksimum verimle hızlı hızlı dövüşlerinizi yaparak Valk coin'ler biriktirebilirsiniz. Oyun geliştikçe, ilerledikçe yeni videolar çekeriz. Birlikte kazanmaya çalışırız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar ve iyi eğlenceler dilerim.